Bu robotu kim bozdu lan? Vıy. Döner döner, oh döner. Admincim ne anlatıyor? Bu neden görünmüyor? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte... Bu ne? Bunu bana kim verdi lan? Ve neden sen havada duruyorsun? Neyse, konumuz bu değil. Ee, bugün sizlerle birlikte bir şeyler yapacağız işte. Ne yapacaktık lan? Neyse. Bugün sizlerle birlikte bir şeyleri araştıracağız işte. İlk önce robota gidelim. Robot, robot neredesin? Neredesin? Robot. Bu robota kim bozdu lan? Çabuk söylesin bana. Ne diyorsun? Kahverengi kedi gel. Kahverengi kedi al. Kahverengi kedi isteyen de ilk defa duyuyorum. Neyse. Şimdi ilk önce Crazy Run'a girelim. Crazy Run. Başladık. Ne oluyor? Bu arada karşıdaki kızın kostümü bende de var. Ve saçına bayılıyorum bu kızın kostümüne. Küpesi de var hatta. Benim hiç küpem olmadı.
Küpesi mük. Öyle mi?
<clears throat> Evet, devam ediyoruz.
Bir altın balık be. Boş, buraları güzel acaba boş.
Lan kız beni ittiriyor.
Altın balık istiyorum. Bir tane tek altın balık.
İttirdi. Bu fual. Futbolda mıyız fual diyorum ya. Evet, kazandık.
Şak şak şak.
Yeni ödül var diyor birisi. Yeni ödül neymiş? Ayakkabı. Oha. Çok güzel. Çok beğendim valla. Beğendim. Son o ne? İyi, beş elmas iyi ama. İki elmastansa daha iyi. Ücretsiz diyor. Neyse. Evet, şu hayvanlarımıza girip şu iki ayaklı kapibaramızı bir değiştirelim.
İki ayaklı kapibara yerine tilkimizi çıkaralım.
Tamam, yumuşatıyor, yumuşatıyor, yumuşatıyor.
Minnoş. Ne yapıyorsun?
<clears throat> Neyse.
Tekrar çek.
Çekemem. Robotu kim bozdu? Düşmeyeceğim. Vıy. Bilerek atladım bu arada. Döner döner of döner. Dur olmadı. Döner döner of döner. Evet, adminciğimiz ne diyormuş adminciğimiz? Admin abi ne anlatıyorsun? Neyse. Bu neden boş? Söyleyebilir misiniz bana ya? Bu neden boş? Yani ondan göremediğimiz ne var? Ne var yani? Ne ne? Ne? Şimdi parti kuracağız. Değişik bir şeyler yapıyoruz da şuraya bir şeyler yapıyoruz işte. Ay, kırama evi yok mu? Şöyle bir iksir yapalım. Aha ağaç ev. Lan! Adam oyundan çıktı. Dur elim terledi. Oh çok güzel kırıldı. Parti yapsak mı yapmasak mı bilemiyorum. Yapacağım. Hatta birilerinin partisine gideceğim. Hmm. Elif sen. Ha, şuna gidelim. Lan partisi doluymuş. Erkol. Lan bunda doluymuş. Elisa. Bunun da doluymuş. Eslem X'de. Lan! Bununkine gidelim. Herkesin partisi dolu mu ya? Gidiyor mu? Gidiyor mu? Ha. Parti boşsa geri geri çıkarım ha. Ha. Şimdi geliyor. İyi, par parti boş değilmiş ama Pams yok. Neden? Pams neden yok? Ne oluyor?
Ne oluyor lan? Ne haber diyor. Abim ne diyorsunuz? Aha. Gri kedi. Gri kediyi bana ver. Gri kedi. Ya gri kediyi bana versene. Gri kediyi bana ver. Hı. Bak sana karga vereyim. Sen bana gri kedi ver. Al sana karga. Ne vereceksin onun karşılığında? Tilki kiti. Lan. Aga be. Ay o kadar çok heyecanlanmıştım ki adam tilki kiti veriyordu resmen bana. Su tavşanını bana versene. Su tavşan. He, su tavşanı nerede lan? Aha, akumalar. Hemen şu akumaları uç bakalım küçük akumam. Ve onu kötü... Ne diyorum ya ben? Ya adamın tilki kitisi varmış. Ne lan? Rako. Rako'yu bana ver. Rako'yu bana ver. Tilki kiti mi lan o? Lan tilki kitiyi bana ver. Abi tilki kitiyi bana ver. Ben de sana Noro vereyim. Vermeyeceğim tabii ki de. O ne? Tilki. Tilki kiti. Peki. Peki buna ne dersin? Bak tilki kiti. Tilki kiti. İyi sen bilirsin. Aha benim. Lan su nerede? Su istiyor. Su yok mu?
Döner döner of döner. Lan su kabı yok mu burada? He. İç cici kil, tilki. Lan. Karga birkaç gün sonra oyundan gidiyor arkadaşlar. O yüzden tiki, tilkiye de tilkiye de kargaya da dikkat edin. Evet göz. E ben de YouTuber'ım. Tilki kiti. Peki bunun karşılığında ne verirsin? Fizca. Fizca ne? O ne? At mı lan o? At bende de var kardeş. Al sana yaban domuzu kardeş. Olur kardeş. Olur. O daha temiz yaban domuzundan. Hmm. Neyse bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Eğer videoyu sevdiyseniz abone olup like attıysanız görüşürüz. Bay bay.